Jill, hiçbir şeye dokunma. Tamamdır, çizmemi çoktan bitirdim. İzleyin, şimdi milkshake istiyorum. Ha, çocuklar %100 başaracaksınız. Görüyorum ki Jill'in bir fikri var. Evet, gerçekten bir fikrim var. Önce Nutella yiyeceğim. Ona bayılırım. Tamamdır, hepsini yemek istiyorum. Ama dur, bunu yapamam. Ben her şeyi kardeşim için yapmalıyım. <laughs> Aman tanrım, duramıyorum. Evet. Aa, ben de milkshake'im için sütü alacağım. Bu yüzden tencereye biraz dökeceğim. Ve sonra kakao ekleyeceğim. Ay, burnuma girdi. Ah, neyse, özür dilerim. Tamam, neyse. Sütü ekledik ve iyice karıştırıyoruz. Ve şimdi tüm karışımı kızdığı zaman her şeyi en sevdiğim bardağa dökebilirim. Torunum Vicky onu hediye etti bana. Her şeyi döküyoruz ve kremayla süslüyoruz. Hazır. Bu senin için benim canım. Neyse, size gerçek bir şaheserin hazırlanmasını gösterebilir miyim? Hadi başlayalım. Çikolatayı alıyorum ve onu ustalıkla ambalajından kurtarıyorum. Sonra ise her şeyi bir tencereye koyuyorum ve eritiyorum. Harika. Erimiş çikolatayı kalıplara gönderiyorum. Biraz soğutuyoruz ve çikolatanın sertleşmesini bekliyoruz. <laughs> Cina, ne oldu? Ay anneciğim, ne yapıyorsun çocuğum? Nutella'yı mı yedin? Ben kavanozu açtım ve sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama neyse, ikinci planım var. Sütü bir Nutella kavanozuna doldurup karıştıracağım. İşte bu kadar çikolatalı kokteyl oldu. Harika düşündüm değil mi? Sadece süslemek kaldı. Ben çikolata ve krema kullanacağım. <laughs> Ne kadar lezzetli. Ve tabii ki şurup. İşte bu kadar. Servis yapabiliriz. Ben de hazırım çocuğum. Şef ne yapıyor? Bir saniye, şimdi her şeyi göreceksiniz. Mükemmel iki parayı birleştiriyoruz ve bir tane mükemmel ayıcık oluyor. İçine de çikolatalı kokteyl ekliyoruz ve M&M'si süslüyoruz. İşte bu kadar hazır. Vay canına, her şey ne kadar havalı görünüyor. Bu Nutella ile başlamak istiyorum. Umarım bu çok lezzetli olur. Nefis. Ve kokteylin kendisi de mükemmel. Ablacığım çok iyisin. Aa, bu ne böyle? Büyük annem yaptı %100 bu bardağı biliyorum. Seni seviyorum. Aa, fena değil.
Oh, yes?
Vay canına, çikolatalı ayı süper. Şimdi kokteyli deneyelim, sonrası kendisini de.
Vay canına, harika. %100 çikolata. Harika bir şey. Vay canına, burada en sevdiğim M&M's'ler de var. Harika. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordum. Yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyorsunuz görüyorum. Hadi küçük Vic'ten ne istediğini görelim. Harika bir seçim. Bence %100 herkes başarır. Tamamdır. Nereden başlasam? Tabii ya. Makarnayı pişirmeliyim önce. Şimdi tencere koyacağım. Aa, neden bu kadar uzunlar? Hadi kırılın, girin içine. Ah, başardım. Spagettiyi küçük tencereye tıkabildim. Şimdi bekleyeceğim. Jill, sen büyük annene bak ve izle. Nasıl yapacağını öğreneceksin o zaman. Ocağı açtık ve suyun kaynamasını bekliyoruz. Sonra ise spagetti atıp bekliyoruz. Ay, ne yapıyorsunuz? Çocuklara ne öğretiyorsunuz? Makarna böyle pişirilemez. Gerçek makarnayı göstereceğim şimdi size. İşte atıyorsunuz spagettiyi suya. Sonra bir şişe siyah mürekkep alıp suya döküyorsunuz. Karıştırıyorsunuz ve siyah makarna oluyor. İşte bu büyük anne. Unutmadınız mı makarnanızı? Tadına bakalım. Ay, biraz fazla pişirdim ama yine de fena değil. Tabağa koyduk. Şimdi ise süslemeliyiz. Ketçap mı? Hayır, kimyasal formülü var. Bence onu doğal bir şeylerle pişireyim. Çok lezzetli ve sağlıklı olacak. Sadece domatesleri böyle püre haline getireceğiz. Ha işte bu kadar. Üzerine döküyoruz ve sunabiliriz. Ah, yine yanlış yaptınız. Ah, şimdi size göstereceğim. Peynire ihtiyacım olacak. Bence bu kadar yeterli olacak. Şimdi içine bir delik açıyoruz. Ve sonra lezzetli siyah makarnayı oraya koyacağız. Buna artık ihtiyacım yok. Aa, peynir ne kadar lezzetli. Ancak makarnayı peynire koymadan önce biraz ısıtmanız gerekir. Peyniri yapışkan bir hale getirene kadar eritiyoruz. Harika. Şimdi siyah spagettiyi koyabiliriz ve her şeyi iyice karıştırmalısınız. Koyuyoruz tabağa. Ve birkaç kurutulmuş mantar ekledik. Hazır. Teşekkürler. İyi olduğumu biliyorum. Bu ne koku bu arada? Jill, senin yemeğin yanıyor. Of ya kahretsin, spagettim yanmış. Böyle bir şeyi Vicky'ye veremem. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Evet, işte bir fikrim var. Geçenlerde TikTok'ta süt ve kakaodan yapılan hamuru görmüştüm. Şimdi aynısını yapacağım. Şimdi biraz agar agar eklememiz gerekiyor ve her şeyi karıştırmamız gerekiyor. Bundan sonra böyle sallayacağız. Çok eğlenceli. Şimdi şırınga ihtiyacım olacak ama endişelenmeyin. Kimseyi böyle iğnelemeyeceğim. Sadece tüm çikolatalı sıvıyı onun içine alacağım ve donduracağım.
Hazır. Şimdi çikolatalı makarnamızı serbest bırakıyoruz ve her şeyi kremayla süslüyoruz. Afiyet olsun. Vay canına, bu ne böyle, mantar mı? Berbat. İğrenç, ben onu sevmiyorum. Aa, makarna da garip görünüyor. Hayır, istemiyorum, tadına bakmayacağım. Vay be, bu ne böyle, ketçap mı? Şimdi değerlendireceğiz. Çok güzel görünüyor, çok iştah açıcı. Tadı da öyle. Büyük anne harikasın. Bakalım ablacığım ne yapılmış? Çikolatalı makarna mı? Aa, çok lezzetli ve çok orijinal. Ablacığım Jill, sen kazandın. Sonunda ben kazandım, yaşasın. Herkesin yemek pişirmeye hazır olduğunu görüyorum. Bakalım Vicky ne istiyor? Vay canına, nugget mi? Süper. Hadi pişirelim. Her şeyi yapmaya hazırım. Şimdi öncelikle yumurtayı bir kaseye kırıyoruz. Şimdi ise tavuğu alıyoruz. Ve onu küçük dilimlere kesiyoruz. Ve sonra onu kıyılmış et gibi yapacağız. Harika. Şimdi her şeyi yumurtaya ekleyip karıştırıyoruz. Harika. Şef, siz ne yapıyorsunuz? Ha, tabii ya, teşekkürler. Aa, biraz böyle kalıplar alacağız dinozor şeklinde. Ne kadar tatlılar. Dinozor Jill kaybetti. Tamam, neyse, dikkatimi dağıtma torunum. Şimdi kalıplara döküyoruz ve donduruyoruz. Bense şimdi balıktan yapacağım. Balığa bayılırım ve mükemmel kokusu var. Aa, bu arada bir elimle onu alıyorum ve kesiyorum. Ortasına alıyorum, kabuğunu kesiyorum ve küçük dilimlere ayırıyorum. Şimdi üzerine un ekliyorum. Ve mükemmel ekmek kırıntısına daldırıyorum. Mükemmel oldu bence. Kızartmaya gönderiyorum. Nuggetleri ilginç pişiriyorsunuz şef. Neyse, benimkiler de donmuş artık. Çıkarıyoruz dinozorlarımı. Ah, nerede diğerleri? Jill bebeğim. Ver bunları bana hadi. Onları pişirmem gerekiyor. Ah, onları ekmek kırıntılarıyla serpiyoruz ve şimdi fırına pişirmek için gönderebiliriz. Buradayım artık. Tamam, zamanı böyle izliyoruz ve uyuyabiliriz. Tamamdır. Ben de yemek yapabilirim. Ama sanki tavuk çok sıkıcı bence. İlginç bir şey düşünmeliyim. Öncelikle kurabiyeden nugget. Öncelikle onu rendeleyeceğim ve böyle küçük küçük parçalar olacak.
Harika. Şimdi ise oraya biraz fındık ezmesi ekleyeceğim. Ama öncelikle tadına bakmalıyım. <laughs> Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Şimdi onu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi oyun hamuruna benzeyen kütle oldu. Harika. Ondan mükemmel bir şekiller yapacağım. Şef nasıl olmuş? Aa, fena değil ama kesinlikle benimkiyle kıyaslanamaz. Her şeyi mükemmel bir tabağa koyuyoruz ve biraz altın ekliyoruz. Vay canına. Aynen öyle, muhteşem bir şey rendeliyoruz ve böyle pırıl pırıl şey yapıyoruz. Sos içinde narı eziyoruz ve mükemmel olacak balıkla. Dikkatlice tabağa koyuyoruz ve servis edebiliriz. Anneciğim, ben uyumuyorum, uyumuyorum. Pekala, çıkarmanın zamanı geldi. İşte burada dinozorlarım. Her şeyi tabağa koyuyoruz. Sonra da ketçap ekliyoruz. Hazır. Jill, sosun yok mu senin? Ha, aynen biliyorum. Çikolatalı şurup ekleyeceğim. Buraya mükemmel uyuyor. Hazır.
Cool.
Yaşasın, nuggetler hazır. Aa, bu sevimli dinozorlarla başlamak istiyorum. Onlar çok tatlılar. Bayıldım.
Oh, wow.
Burada ne var böyle? Çikolata mı? Eğlenceli. Tadına bakalım. Kalp mi? Bu senin için ablacığım. Çok lezzetli.
Cool.
Vay be, bu ne böyle? Çok sıra dışı. Bunun üzerindeki tadına bakmak istiyorum. İğrenç, bu balık mı? Nefret ederim ondan. Tamam, bu kazanıyor büyük annem. En iyisi olduğumu biliyordum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Vay canına, bu benim en sevdiğim Cheetos. Ve çubukta mantar mı? Ah, daha da kötüsü olabilirdi. Ah, Cheetos'a bayılırım. İşte bu. Vay canına, ne kadar lezzetliler.
Nice.
Bu ne kadar güzel. Şimdi deneme zamanı. Bir parçasını alıp çikolata çeşmesine daldırıyoruz. İşte böyle daha da lezzetli oldu. Nancy en sevdiği Cheetos'ların tadını çıkarırken en hala kafasını toparlayamıyor. Hadi Ann, başaracaksın. Böyle lezzetli bir çikolata çeşmesiyle her şeyi yiyebilirsiniz. Muhtemelen. Evet, bu pisliği çabucak yesem daha da iyi olur belki. Bu şekilde her şeyi hissettim. Hayır, iğrenç. Hayatımda çikolatalı yemeğin bu kadar iğrenç olabileceğini hiç düşünmemiştim. Sanırım bir daha asla mantar yemeyeceğim. Ay.
Kızlar bir sonraki tura hazır mısınız? Portakalı soydum, başucuma koydum. Neyse başlıyor. Vay be ne kadar lezzetli sushi. Neyse yine şanslı. En'in elinde ne var? Ne? Vay be canlı hamam böcekleri mi? İğrenç zavallı En bunu nasıl yiyecek? Evet buna bakmak korkutucu. Bu iğrenç hamam böceklerini yemem gerekmemesi ne kadar güzel. Bir tabak lezzetli sushi beni bekliyor. Ama onları nasıl daha da lezzetli hale getireceğimi biliyorum. Çikolatalı duş. Evet bu nefis şey olmalı. Muhtemelen fena değildir. Evet bu herhalde hamam böceklerden daha iyi. Kesin öyle. Tamamdır senin sıran kızım. Hayır, inanmıyorum. Bunu gerçekten yemem mi gerekiyor? Peki beni affedin hamam böcekleri. Bu çikolata çeşmesinde yüzmeniz gerekecek. Berbat bir şey. Ya neden bunu yapıyorsunuz bana? Ay zavallı zavallı En bu kadar çabuk hamam böceklerini nasıl yer? Bu çok iğrenç. Ama başka seçeneği yok. Hadi En çikolatayı düşün, hamam böceklerini düşünme. İşte böyle. Vay canına. En onları bir kere çok hızlı bir şekilde yedi. Yeni turda kızları ne bekliyor? Ne bir parça çiğ et mi? Vay be ne kadar lezzetli krepler. Görünüşe göre Nancy'nin bugün şanslı gününde. Çünkü her seferinde ona böyle lezzetli yemekler düşüyor. Vay canına şu krep bu çikolata çeşmesi için yaratılmış resmen. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu hızla bu krep dağından yakında hiçbir şey kalmayacak. Nancy'nin yerinde olmayı nasıl istediğini biliyorum. Harika. Ya ağzım sulandı. Nancy, neden paylaşmıyorsun sevgili arkadaşım? Hayır. Görünüşe göre kendi bifteğini yemen gerekecek En. Ya peki neden her zaman ben alıyorum şunları, her seferinde en tatsız şeyleri bana veriyorsunuz? Bu et parçasının çikolatayla daha lezzetli olacağını hiç sanmıyorum. Ay, aksine tam tersi ne kadar sert, bunu yiyemem. Yemelisin ama. Tamam. Hadi çabucak bunu bitirelim. Of, sanırım vejeteryan olma zamanı geldi. Görünüşe göre En bu sefer sonunda şanslı olacağını umuyor. Evet, bunlar donat. Şu güzelliğe bakın. Peki sende ne var Nancy? Vay canına bakın. Ahtapot mu? Ay ne kadar berbat. Çok şanslısın. En lezzetli donatların beni beklediğine sevindim. Hangisinden başlasam, pembe mi mavi mi? Ne aptalca bir soru, tabii ki ikisi de işte böyle. Ve muhteşem bir kombinasyon.
Evet, ne kadar lezzetli. Nancy, Anne'in donatlarına bakmamalısın. Ahtapotların seni bekliyor zaten. Bu arada çikolatayı başka bir donatla dolduruyor. Vay canına. Ne kadar lezzetli görünüyor. Vay canına, daha tatlı oldu. Ya neden en bu kadar lezzetli donat aldım? Bense bunu aldım. Pislik resmen. Çikolatanın bunun tadını düzelteceğine hiç inanmıyorum ama denemeye değer. Ay, hangi taraftan başlasam? Şöyle deneyeceğim. Ay, bu ahtapot çikolatayla korkunç bir şekilde iyi olmuyor. Ah, baksana Nancy, bir fikrim var. Tatlı bir serpme kesinlikle bunun tadını biraz daha yapar. İşte böyle, denesene. Peki böyle daha lezzetli oldu, öyle mi? Ve kahramanlarımız yeni bir meydan okuma için hazır. Burada ne varmış? Külahta dondurma ve kereviz mi? Sonuçta kereviz ve çikolata sadece uyumsuz. Ama dondurma ve çikolata tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi en çok şanslı. Baksanıza şu çikolataya, ne kadar lezzetli. Ve dondurma 3, 2, 1 de yenecek. Aferin En. Pekala, şimdi senin sıran Nancy. Bu arada sebzeler çok faydalılar. Çikolatayla da belki de lezzetli olurlar. İşte şimdi bunu anlayacağız. İyiliklerim. Nasıl hissediyorsun Nancy? Pek iyi görünmüyor. Bence daha fazla çikolata eklemeli, daha iyi olur. İşte bu bir sürü çikolata ve vitamin. Aferin Nancy. Bu sefer kızlardan hangisi şanslı olacak? Vay canına, ne kadar lezzetli bir kruvasan. Ya burada ne var? Yumurta mı? Cidden mi? Nancy şansını tamamen kaybetti ama en müthiş gidiyor. Bu şık kruvasan çikolata çeşmesinin içine gitti. Ve deneme zamanı. Çikolatalı krema kruvasandan çok iştah açıcı bir şekilde akıyor.
Mmm, yummy.
Baksanıza, müthiş görünüyor. Daha doğrusu muhteşemdi. Şimdi onu yedi. Şimdi Nancy'nin sırası. Çikolatalı yumurta hiç de çikolatalı kruvasan gibi değildir ama neden olmasın? Ama görünüşe göre o kadar da lezzetli değil. Nancy'nin hayal ettiği çikolatalı yumurta bu değildi. Ama böyle bir yemekten sonra boğazını çikolatayla sulandırabilir. Doğrudan çeşmeden. Böyle yapabilir miydi ki?
Are you ready?
Yeni bir tur. Kızlar hazır mısınız? Ne kadar çok şeker var. Ne kadar çok brokoli var. Brokoli sever misiniz? Bunu yorumlarda yazın. Görünüşe göre yine şanslıyım.
Bu jelibon göz süper. Ama jelibon ve marshmallow'dan daha lezzetli olan nedir biliyor musunuz? Doğru, çikolatanın içinde marmelat ve marshmallow. Aa, ne kadar güzel bir barbekü. Her gün yemeğe hazırım. Üzgünüm Nancy ama seninle paylaşmayacağım. Ama sende brokoli var değil mi? Brokoli mi? Onları kim sever ki? Aa, küçük bir parçayı çikolataya daldırmaya çalışacağım. Peki tadına bakalım. Bana şans dileyin. Ay, berbat. Brokoli çikolata çok berbat bir ikili. Evet ama görünüşe göre ben her şeyi bitirene kadar En beni rahat bırakmayacak. Tamam, bunu yemeliyim. Ay, çok sert ve hiç lezzetli değil. Nancy bugün çok fazla sebze yedi. Çok sağlıklı olacak. Biz de öyle. Harika iş çıkardın.